Kadına yönelik şiddetle ilgili ne düşünüyorsunuz ve sizce yasalar bunu yeterince önleyebiliyor mu?
Ee, Şöyle söyleyeyim, ben Türkiye'den geliyorum Kıbrıs'a. Ee, Kendi ülkem için e, bu yasaların yeterli olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. Çünkü suçsuz o kadar e, çok kadın öldürülüyor ki ve hani buna sesimizi bile çıkartamıyoruz. Yürüyüş yapıldığımız zaman gözaltına alınıyoruz. İstiklal Caddesi'nde de bu örnekler var. Yani bu şekilde devletin yani kadınlara gerçekten yardım etmesi gerekiyor ve öncelikle ülkedeki eğitim düzeyinin artırılması gerekiyor bunun için ve hani ülkedekilerin de bir şekilde örnek olması gerekiyor.
Kadına şiddetin e, tabii ki de karşısındayız. Bunun soru cevap haline gelmesi bile anlamsız. Fakat önüne geçmenin yalnızca yasalarla olabileceğini ben düşünmüyorum. Yasalar caydırıcı olsaydı Türkiye'de mesela veya başka herhangi bir ülkede bir tecavüz, bir hırsızlık yaşanmazdı diye düşünüyorum. Sadece yasa hiçbir zaman engelleyici unsur değil. Problem ailede başlar ve ailede biter. Çoğu zaman olduğu gibi. Şiddet görenler de yeteri kadar bilinçli olmadıkları için şiddet gösterme eğilimli çocuklar yetiştiriyor. Yani en azından gördüğümüz vakalarda hep böyle. Ve şiddeti göstereni savunma eğilimi de maalesef var. Ama aralarında ne yaşandı biliyor musunuz mesela? Bilmiyoruz ama yani herhangi bir şeyin şiddetle bitmesi bu yalnızca kadına şiddet meselesi de değil. İnsanın insana uyguladığı şiddet meselesi. Herhangi bir olayın kavgaya dönmesi, fiziksel bir kavgaya dönmesi ciddi bir problem, yasalarla da önüne geçebilecek bir şey değil maalesef.
Ee, kadına şiddetler hakkında ne düşünüyorsunuz ve yasalar önleyici mi sizce?
Ee, yasalar önleyici değil bu bir. E, tabii ki kadına şiddete hayır. Ki toplumumuzda belli. Önüne geçemiyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar geçemiyorlar. Ha bu benim annem de olabilir, kız kardeşim de olabilir. Senin de aynı şekil. Önlenmesi lazım, yapılmaması lazım. Yani yasalar bile çiğneniyor bu zamanda. Bence yanlış. Yani çok yanlış bir şey.
Peki böyle bir şey soracağım ben size. Yolda bir e, kadın gördünüz ve bir erkek dövüyor. Sizce buna karşı gelir misiniz?
Gelirim. Hiç düşünmeden.
Yani tepki göster.
Şüphesiz. Şüphesiz karşı gelirim yani.
Çok teşekkürler tepkiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, ilk öncelikle yasalar önleyici değil. Şu an günümüzde kadına şiddet çok tekrarlanarak yapılan bir şey. Çoğu kadın haksızlığa uğruyor.
Yolda bir kadın gördünüz, bir erkek dövüyor diyelim. Hani buna karşı bir tepkiniz olur muydu yoksa geçer miydiniz oradan?
Eskiden olsaydı, son günümüzde olan olaylardan sonra mesela e, Kadir Şeker olayından sonra şu an önümde bir kadın bir erkek tartışsa o olaya müdahale etmemde tereddütle yaklaşırım.
Kadir Şeker.
Acaba benim de mi başıma böyle bir şey gelebilir gibisinden. Gelebilir de gelmeyebilir de sonuç olarak ama bunun gelebileceğini de düşünerekten o anki şey değiştiriyor insanı. Yani yardım da edebilirim, yardım da etmeyebilirim. Sonuçta zararlı çıkan ikisi de değil de ben de olabilirim orada.
Bence bu zamanda, bu iki bin yirmideyiz şu anda ama olan yasalar ve cezalar caydırıcı değil. Devletimiz bunun için bir önlem alması gerekiyor. Cezalar hakkında söyleyeceğim şu. Bir erkek eğer karısına şiddet uyguluyorsa bu tamamen cahillik. Bunun başı öncelikle eğitim olması lazım. Devletimizden ricamız biraz daha eğitim ve kadınları koruma altına almasıdır.
Kadına da erkeğe de her türlü şiddete karşıyım. En başta tabii kadına. Ee, ama bizim milletimizde maalesef karşı olmamıza rağmen var. Bunun da asıl sebebi aslında yaptırıcı ya da yasaklayıcı herhangi bir hukuksal hiçbir işlemin yapılmamış olmasındandır diye düşünüyorum.
Yani zaten herkesin bence düşüncesi aynıdır. Yanlış, çok yanlış bir şey. Yasalarda kesinlikle bunu önleyecek kadar fazla değil. Hani birçok insan idamı veya e, şey birçok şeyi yasalarca kabul görmüyor. Ama idam da olmalı, para cezası da olmalı. Yani ele gelinebilecek her şey olmalı kadına şiddet uygulayan erkeklere karşı.
Kadir Şeker vardı mesela.
Yani mesela o olay yaşandıktan sonra ben yine yolda şiddet gören bir kadın görsem yine tepkimi gösteririm ve öldürmek gerekiyorsa da o elimden gelen şeyi yaparım. Hani öldürmek doğru bir hareket değil, ondan eminim. Ama eğer hani son seçenek oysa onu tekrardan yaparım ben. Bundan eminim. Hani birçok insan şey diyor, Kadir Şeker hapise girdikten sonra bir yolda kadına şiddet uygulayan bir erkek gördüğümüzde artık tepki gösteremeyeceğiz. Bu kesinlikle yanlış bir şey. Elimizden gelen her şeyi koyalım. Hani para cezası da olsa, hapis de olsa ben bunu yine tekrardan yaparım. Kadir Şeker gibi olurum yani.
Çok teşekkürler yorumunuz için. Kadına şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Toplum hayatında sosyal, kültürel, ekonomik bir bayan toplum içerisinde nazik ve kibardır. Bunun içerisinde her yapılan bir hareket ve bir yanlışlık insanı üzer ve incitir.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Kadına şiddet hakkında ne diyorsunuz?